Gazeteci arkadaşımız, aynı zamanda kayıp yakını Faruk Eren ile konuşacağız bin haftanın direnişini. Faruk merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, doğrusu nereden başlayalım, ne söyleyelim bilmiyorum ama bin hafta, yirmi dokuz yıl ve hala sürüyor bu mücadele ve bu konuyla ilgili devleti elinde tutanlar, yönetenler bir tek adım dahi atmamışlar. Üstelik giderek daha da e, ceberrut bir yönelimle ülkeyi yönetmeye devam ediyorlar. Ne diyelim, nereden başlayalım? Bu bin haftanın bize öğrettiği nedir?
Ha, aslında bin haftanın bize öğrettiği o yedi yüzüncü haftaki yasak, e, ve sonrasında yaşananlar bize, e, her şeyi özetliyor gibi. E, nedir o? Mesela yedi yüzüncü hafta iki bin on sekizde, e, biz oturacaktık oraya. Biliyorsunuz işte bu dün birinci haftaydı. Bu tür, e, her hafta bir işte kayıp yakınları, insan hakları savunucuları geliyor ama bu tür dönüm anları çok daha kalabalık oluyor oraya. Yani işte hem, e, siyasi partilerin hem sivil toplumun, insan hakları savunucu, yurttaşların, ilk kamuoyunun ilgisi daha fazla oluyor doğal olarak. Ve bu tür dönüm noktalarından önce de zaten Cumartesi Anneleri veya biz insan savun-, hakları savunucuları olarak, kayıp yakınları olarak, e, çağrılar yapıyoruz, kampanyalar düzenliyoruz. Dolayısıyla bu tür dönüm noktaları daha kalabalık oluyor. Şimdi iki bin on sekizde Ağustos'tu sanırım. Şimdi tarihi tekrar bakmadım ama çünkü o kadar çok tarihi olay yaşıyoruz ki bazen tarihleri karıştırabiliyoruz. Hani hata yaparsam kusura bakmayın. Ee, yedi yüzüncü hafta o zaman <clears throat> yine bu bugünkü hatta biraz daha ağır, e, ifade özgürlüğü yasakları vardı. Yani hiçbir yerde artık eylem yapılamıyor, basın açıklaması yapılamıyordu ve yedi yüzüncü hafta belli ki, e, bunun için bir daha fazla, e, insan gelecekti. E, belki de, e, bu yasakları kırmanın bir vesilesi olarak görecekti insanlar. Öyle büyük bir kalabalık bekleniyordu. Biz oraya, e, işte saat on, dokuz buçuk on falan gibi gittik ve gözaltına alınmaya başlandık. Şimdi o zaman İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ydu. E, büyük bir dehşetle gözaltına alındık. Hatta biz gözaltındayken orada oraya gelenlere işte plastik mermi, ga-, e, gazla saldırıldılar. E, işte kaymakamlık yasaklamış eylemi güya ama Soylu'nun yaptığı açıklama şuydu bir süre sonra. Orada kaybedilenler Eminönü'nde dolaşırken kaybedilmedi dedi.
Yani bu şu demektir, onlar hak etti kaybedilmeyi. Yani devlet böyle görüyor. Ve e, aradan hani A K P diyor ya bizim dönemimizde kimse kaybedilmedi e, diyor ya, ki bu da doğru değil. E, ama e, İçişleri Bakanı üstlenmiş oldu. Yani e, seksenlerden bu yana e, özellikle seksenlerin ikinci yarısı doksanlarda yaşanan o vahşeti Süleyman Soylu üstlendi. Evet dedi, biz yaptık yani bunu. E, Cumartesi annelerine e, baskının bir nedeni buydu. Evet biz kaybederiz, siz sesinizi çıkarmayın. E, ama istedikleri gibi de olmadı. Çünkü çok direngen bir topluluk var karşılarında. Yani e, bu sadece cumartesi annelerine özgü de değil tabii ki. Yani evet bir kendine özgün bir yanı var cumartesi eyleminin ama daha bin dokuz yüz seksenlerde cezaevleri önlerinde başlayan ailelerin, özellikle kadınların e, çocuklarını ve eşlerini e, korumak, onlara yapılan zulmü durdurmak için başlattıkları bir direniş var. Bütün cezaevlerinin önlerinde. Hatta o direnişlerin ürünü Türkiye'de İnsan Hakları Dernekleri kuruldu. Hem İ H D kuruldu hem de başka dernekler kuruldu.
Evet. bin dokuz yüz seksen beş.
Evet, yani seksen beş seksen altı. Aslında Türkiye'de İnsan Hakları Hareketi bir anlamda da kadın hareketidir. Yani bir yanıyla da böyledir. E, Cumartesi Anneleri de aslında bir kadın hareketidir. Yani evlatlarını arayan annelerin eylemidir. Şimdi e, devlet az önce dönecek olursak, yani e, Süleyman Soylu döneminde üstlendi bu eylemleri. Yani kaybetme eylemlerini. E, şimdi ne oldu? Yani e, Anayasa Mahkemesi işte o yedi yüzüncü hafta ile ilgili bir karar verdi. İki, iki karar verdi hatta. Dedi ki siz e, bu eylemi yasaklayamazsınız. Bu ifade özgürlüğüne aykırı dedi. E, ve e, biz de meydanlara çıkmaya, Galatasaray'a çıkmaya başladık. E, çıka, çıkınca gözaltına alınmaya başlandık. Bu haftalarca sürdü. Yani biz oraya, oraya gidenler gözaltına alınacaklarını, tartaklanacaklarını, eziyet göreceklerini biliyordu. Hatta şunun garantisi de yoktu. Yani genelde o gün bırakılıyorduk akşama doğru ama bunun garantisi yoktu. Pekala tutuklanabilirdik de o iklimde.
Ama ona rağmen ısrarla git-, gidildi oraya. Yani bu da, e, kamuoyunda tepki yaratmaya başladı. Ne oluyor diye. Yani o siz haberlerinizde vermişsinizdir o dönemi. Hani, e, evet, yani hatta şey aşamasına geldi.
otuz hafta sürdü o dönem.
Yani haber görüntülerini vermişsinizdir mutlaka. İstiklal Caddesi tümden yaya trafiğine kapamaya kadar vardı iş yani. E, bu tepki yaratmaya başladı. E, İçişleri Bakanı değişti tabii ki. Öyle bir, e, durum da oldu. Soylu görevden alındı. E, yeni İçişleri Bakanı işte ancak böyle hani meydanı açmadı ama, e, bir on kişilik grubun, e, orada açıklama yapmasına izin verdi. E, biz bunu kabul et, yani, e, kabul etmek durumunda kaldık aslında. Niye on kişiyle sınırlanalım ki? Zaten kayıplarımızın sayısı yüzlerce yani, e, ama yani o, e, baskı ortamını bir nebze yumuşatabiliriz diye kabul edildi bu.
Evet.
E, şu birinci hafta sanki böyle bir lütufmuş gibi sunuldu bize. Meydan açıldı falan. Aslında bu da, e, çok böyle, e, trajik bir durum tabii. Yani, e, insanlar çocuklarımızı, eşlerimizi, kardeşlerimizi kaybettiniz diyebildikleri için sevinir hale geldiler. Yani cinayet işleyen sizsiniz, katliam yapan sizsiniz. Bizim yakınlarımızı, canlarımızı katlettiniz. Biz bunu, bizim bunu söylememizi engellemeye çalışıyorsunuz. Öyle bir hale geliyor ki söyleyince seviniyoruz yani kay-, katlettiniz deyince. Yani bu da açıkçası, e, trajik bir durum yani.
Evet. Dün e, bir paylaşım okudum, belki onunla bitirelim. E, doğrusu katledilen dayısı için ilk katıldığı eylemdeki görüntüsünü paylaşmış e, Cumartesi insanlarından biri. Ve şimdi dayımın katledildiği yaştan daha büyüğüm diyor. Zor bir durum tabii ama sonuç itibariyle bu mücadele de sürüyor. Sürecek, e, kararlılıkla sürecek gibi görünüyor. Son sözünüzü alalım, bitirelim.
Evet, yani şöyle, şimdi az önceki, e, bu yayına başlamadan önce, e, bir, e, haber girdiniz. Tabii ki geçmişteki görüntülerden oluşmuş bir haber. O görüntülerdeki annelerin, babaların bir kıs-, çoğu, bir kısmı değil, çoğu yaşamıyor şu anda. Yani, e, çünkü o otuz yıllık, hatta tabii ki eylemin başladığı tarihten bu yana diyoruz. Bir de ondan önce süren mücadele var. Yani kayıplara karşı mücadele seksen beş, doksan beşte başlamadı.
Tabii ki.
Yani ondan önce de Türk İnsan Hakları Derneği'nde kayıplara karşı komisyon vardı. Ee, mücadele sürüyordu bir şekil, başka şekillerde. E, bu çok uzun bir süre. Bir, bir sürü anne, baba, işte buna benim annem babam da dahil, yaşamıyor artık.
Evet.
Ama mesela ben dün eyleme kızımla gittim. Hani ben ölürsem kızım sürdürecek bu e, mücadeleyi. Yani e, artık zaten ikinci, üçüncü kuşak, sizin de az önce söylediğiniz Hasan Ocak'ın yeğeniydi o. Yani ilk oturmalarda çocukken e, işte dediğim gibi ikinci, üçüncü kuşak sürdürecek bu işi ve e, bu bir, çünkü bu yani bu cumartesi anneleriyle o yıllarla yüzleşilmeden Türkiye'de demokrasi olmaz gerçek anlamda.
Evet, Dilan. Peki.
Böyle bir hesaplaşma olmadan demokrasi olmaz.
Bu hesaplaşmayı da Cumartesi Annelerinin direnişinin getireceğine inanıyoruz. Çok teşekkürler Faruk Eren. Zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.